Bugün, yeni çıkan GM Era 30 ve ön siparişe özel hediye edilen GM Pods 3 cihazlarının kutu açılımını gerçekleştireceğiz. Era 30 kutusunda bizleri şarj aleti, telefon kılıfı ve kablolu kulaklık ile karşılıyor. Günümüzdeki üst markaların aksine firma bizi şaşırtıyor. Era 30 cihazının özelliklerine göz atalım. Depolama olarak 8 GB'a kadar RAM, 128 GB dahili hafıza ve 256 GB micro SD kart desteği sunan telefonun ağırlığı ve boyutları şu şekilde. Ağırlığı 196 gram olan Era 30'un boyutu ise 164 çarpı 78 çarpı 8.9 milimetredir. Era 30'un ekran boyutları 6.6 inç. Ekran gövde oranı %90 olarak karşımıza çıkıyor. GM Era 30, MediaTek Helio G96 ile bizlere sunuluyor. GM Era 30, 50 megapiksel yapay zeka destekli ana kamera, 2 megapiksel ikinci arka kamera ve 0.08 megapiksel üçüncü kamera ile donatılmış. Era 30'un piline bakacak olursak 5000 mAh pil kapasitesine ve 18 Watt hızlı şarj özelliğine sahip olduğunu görüyoruz. Güvenlik olarak GM Era 30, yüz tanıma sistemi ve parmak izi okuyucu özellikleriyle donatılmış. GM Pods 3 kutu içeriğinde bizleri şarj kablosu ile karşılıyor. GM Pods 3, 100 saate kadar bekleme süresi, 24 saate kadar dinleme süresi sunuyor. Bluetooth 5.2 ile gelen GM Pods 3 Android ve iOS cihazları ile de uyumlu. 2 saatlik bir sürede şarj olan GM Pods 3, gürültü azaltma ve dokunmatik kontrol imkanı ile de kullanıcılara rahat bir ortam hazırlıyor. GM Era 30 fiyatı ise şu şekilde, 7599 Türk Lirasına sunuluyor. Renk seçenekleri ise kozmik siyah ve yıldız beyazı.